21 Ekim 2023 tarihinden bu yana Mayıs başına kadar hem Muğla'ya ait bir tarihi eseri tanıtmak hem de bir Türk markası olan Café de Madrid lezzetleriyle Bodrumlulara ve Bodrum gönüllerine hizmet vermeye çalıştım. Canla başla yaptığımız tanıtım çalışmaları, yol çalışmaları nedeniyle sıkıntılı bir sürece girmiş olup sonu gelmeyen bir inşaat sürecinin tozu dumanı bizi iş yerimizi kapatmaya zorlamıştır. Yine de Sarnıç'a gönül veren dostlar etkinlikler için bizi yalnız bırakmamış, yanımızda olmuşlar. Hepsine buradan ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bodrum'un sezonu Haziran ayında başlıyor. Bunu Bodrum, Türkiye ve tüm dünya bilmesine rağmen seçimlerden önce hızla bayrama kadar yetişecek vaatleriyle sonu getirilemeyen yolda son durum bu şekildedir. Takdiri sizlere bırakıyor. Tüm güzelliklerin yaşanabileceği Bodrum'da elektrik, su, kanalizasyon gibi altyapı işlerinin bir an önce Bodrum markasına uygun hale getirilmesini temenni ediyorum.
Sadece esnafın yaşadığı bir mağduriyet değil kuşkusuz. Bu mağduriyete birazcık yukarıdan baktığımızda Ortakent Kavşağı dediğimiz Metro Market'in önündeki kavşakla Yalıkavak'ı birbirine bağlayacak olan bir ana ulaşım arterinde yaşanan, yıllardır yaşanan, bir türlü bitirilemeyen, kamulaştırmaların gerekçe gösterilerek bitirilemediği bir yol ulaşım aksı sorunu. Onun daha üstünde Bodrum'un geneline yönelik ulaşım planlamasına dair yaşanan ihmallerin ve plansızlıktan kaynaklı eksikliklerin sonuçlarını bugün yaşıyoruz. Bu sonuçlar bize çok daha pahalıya mal oluyor. Daha da yukarıdan bakacak olursak Bodrum'un tamamına yönelik ulaşım planlamasının Bodrum'un kent planlamasıyla entegre edilerek yapılması zorunluluğunu karşımıza çıkarıyor. Burada en önemli sorunun kurumlar arası koordinasyonsuzluk olduğunu görüyoruz. AYDEM, MUSKİ, Türk Telekom, Karayolları birçok konuda burada maalesef çuvallamış gibi gözüküyorlar. Bunların hepsinin üstünde bu sorunun çözümüne yönelik ise siyasi iradenin, özellikle merkezi hükümetin Bodrum'a ve Muğla'ya yönelik özel bir planlama yetkisi tanımlaması artık kaçınılmaz olarak önümüzde duruyor.